İkinci sorumuz. <clears throat> Verilen gelişmeler aşağıdaki Türkiye Selçuklu hükümdarlarından hangisi döneminde yaşamıştır? Bakalım. Anadolu'da ticareti geliştirmek amacıyla Samsun ve Antalya gibi liman şehirlerine hakim olunmuştur. Samsun ve Antalya'yı almış. Güzel. İlk defa donanma oluşturulmuştur. Kardeşi Gevher Nesibe adına Darüşşifa inşa ettirmiştir. Dostlarım bize burada haklar, hakkında bilgiler verilen birinci Gıyasettin Keyhüsrev'dir. Gıyasettin Keyhüsrev tahta çıktıktan sonra ticareti geliştirmek amacıyla önce Samsun ve Antalya'yı alacak. Böylece Samsun alarak Karadeniz'de, Antalya alarak da Akdeniz ticaretine katılacak. Donanmanın oluşması ise şöyle. <clears throat> Şimdi Antalya'nın alınmasıyla beraber ilk defa Anadolu Selçuklu'nun eline bir donanma geçecek. Bak bu sadece donanma ama. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Antalya'da varsa, varsayalım ki on tane savaş gemisi vardı. Bunlar bizim oluyor. Yani donanmamız oluyor. Ama bu donanmayı inşa edecek ya da tamir edecek tersanemiz yok. Bizim ilk defa tersaneye sahip olmamız İzzettin Keykavus dönemindedir. Sinop'u aldıktan sonra burada bir tersane inşa edecekler. Böylece tersaneleri olacak. Yani bu biraz gıcık ama böyle ilk defa donanma sahibi olmaları derse Antalya'nın alınmasıyla Gıyasettin Keyhüsrev, tersane sahibi olmaları derse İzzettin Keykavus Sinop'un alınmasıyla beraber. Devam edelim. Şimdi bu kardeşi Gevher Nesibe adına yaptırdığı Darüşşifa soruldu. Hatta bu Anadolu Selçuklu'nun ilk Darüşşifasıdır. Bir de sorulmayanı söyleyeceğim ben size. Yine Gıyasettin Keyhüsrev zamanında Kayseri'de, ikisi de Kayseri'dedir bu arada, bu da Kayseri'de. Kayseri Koca Hasan Medresesi yapılır. Dostlarım bu Kayseri Koca Hasan Medresesi'ni henüz sormadılar. O yüzden buna çok dikkat edin. Karşınıza sınavda iki bin yirmi iki K P S S'de gelebilir. Tamam. Bunun dışında <clears throat> Alaaddin Keykubat dönemi en parlak dönemleri olacak Anadolu Selçuklu Devleti'nin. Birinci Mesut dönemiyle ilgili şunu bileceğiz. Bir, Birinci Mesut kendi adına para bastıran e, ilk Anadolu Selçuklu hükümdarıdır. Bakır paralar bu dönemde bastırılır. Bir de Birinci Mesut zamanında ikinci Haçlı Seferi gerçekleşiyor. Ve ikinci Haçlı Seferi'nden dolayı ilk defa Anadolu'ya, Anadolu topraklarına daha doğrusu direkt cevabı yazalım, Türkiye ifadesi kullanılacak. Buna da dikkat etmenize yarar var. Birinci Kılıç Arslan döneminde ise birinci Haçlı Seferi gerçekleşir. Hatta bunu sordular. Birinci Haçlı Seferi'nden dolayı Anadolu Selçuklu başkentini taşıyacak. İznik'teki başkent buradan nereye taşınacak? Konya'ya taşınacak hocalarım. Bu soruldu, bilginiz olsun. Sorumuzun cevabı C seçeneği olur.